Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli krem yazma, çok güzel bir yazma kullanacağım. Üzerine görmüş olduğunuz renklerle beraber yine gösterişli, ağır duran bir modelin yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yandaki zil sesini de en üsttekini tüm olarak aktif ederseniz her gün aynı saatte paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Verdiğim emeğe de destek olarak videonun altındaki beğeni butonuna basıp yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Destek verenlere şimdiden teşekkür ediyor. Modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle yazmamın zürafasını yaptım. Ara modelimde burada görmüş olduğunuz gibi ara model kullanacağım. Şimdi önce bir arasını hazırlayacağım. üç, dört, beş zürafa yaptım. sekiz zürafaya tamamlıyorum. yedi ve sekiz oldu. Altına kaya yapacağım. Bunun için dört zürafa kullanıyorum. Dördüncüsünden iğnemi takıp ipimi de üstüne atlattım. Tam eşit gelecek biçimde düğümümü atıp eksilterek kaya oluşturuyorum. Şöyle kalan iki zürafamı da üzerine atıyorum tekrardan. Şöyle büyükçe bir yuva oluşturuyoruz. Şimdi bu yuvamın içerisinden dibe doğru ipimi alıp buraya bir pırpır yapıyorum. İki zürafa yaptım. Baştakine tekrar ipimi atıyorum. Dibe doğru, pırpıra doğru ipimi çektim ve buranın içerisine tekrar pırpır yapıyorum. Şimdi burada iki tane zürafa ile başladım. İki sayımı koruyabilmek için baştaki zürafamıza iki kez batıyoruz. Bir, bir tane daha batıp iki tane zürafayı oluşturduk. Tekrar başa alıyorum. Yine buraya pırpırımı yapıyorum.
Yine aynı pırpıra tekrar batacağım zürafaya ve bu arada ipimi ekleyip hemen geleceğim. Şöyle yaprağımızı beş tane pırpır olana kadar çıktım ve son zürafamın içine batıp bir zürafa oluşturuyorum. Bunun da içinden geri geliyorum. Buraya da pırpır yapacağım. Son olarak buraya da yaptıktan sonra şimdi buradan ipimi tek tek aşağıya batarak indiriyorum. Her bir sıraya sırayla batıyorum. Son olarak yuvaya indim. Şimdi buraya bir tane küçük pırpır yaptım. Bunun üzerine düğüm atıp yukarıya aldım. Tekrar üzerine bir tane daha yaptım. Üst üste iki tane pırpır yaptıktan sonra bir kez daha küçük bir pırpır yapıyorum. Ve buradan sonra sırasıyla yine diplerine batarak yuvaya ineceğim. Şöyle yaprağımın dibine dalma oluşturdum. Hemen yine aynı boşluğa pırpır. Şimdi yaptığım pırpırın üzerine bir tane daha yapıyorum. Buradan sonra yine aşağıya indirip ipimizi şöyle iki tane dal ve yaprağımı oluşturmuş oluyorum. Yine yanlarından batacağım.
Şöyle arasında üç, dört, beş zürafa var. beş zürafa yapıyorum. altıncı zürafada geri geleceğim. İçerisine bir tane pırpır yapıyoruz. Bunun içinden ortalı bir şekilde düğüm atıp yukarıya aldım. Aynı yere tekrar batıp pırpırlar yapıyorum. Burada ipimi hemen değiştireceğim. Şurayı indirdikten sonra şöyle üç pırpır yapıp tekrar dibine iniyoruz. İpim bitti ve katı açılmaya başladı. Hemen ipimi burada ekleyeceğim. Yenileyeceğim. Ve birkaç tane daha yapıp hazırladıktan sonra tekrar geleceğim. Modelimin altını oluşturdum. Üzerine de kullanacağım rengimi takıp uç kısımdaki pırpırdan ipimi buraya tutturuyorum. Şimdi içerisine orta büyüklüklere yakın dört tane pırpır yapacağım. dört tane pırpırımı yaptım. Baştakinin üzerine ipimi karşıya alıyorum. Tam üzerine eşit gelecek şekilde ipimi şöyle fazla pay bırakmadan düğümledim. Aynı zürafa pırpırın içerisine tekrar batıp bir zürafa yaptım ve diğerlerine de batarak zürafalar oluşturuyorum.
Son yaptığım zürafanın olduğu yere aynı yere tekrar battım ve tekrar bir zürafa oluşturdum. Yine ipimizi karşıya alıyoruz. Şöyle tam üzerine gelecek biçimde ipimi de karşıya atlattım. Yine aynı yere tekrar batıyorum. Hem başta hem de sonda artırma yapıyoruz. Tekrar aynı yere battım. Şöyle üç altı zürafam oldu. Tekrar yine karşıya alıyorum. altı ve bir kez daha batıp yine zürafa sayımızı burada da yedi yaptık. Şöyle bir şeklimiz oluştu. Hemen buradan ipimi şöyle yuvanın içine aşağıya düz bir şekilde indiriyorum. Yine aynı yere batarak yine yaptığım modelin boylarına yakın şöyle çok hafif biraz küçük şöyle son sıraya gelecek büyüklükte pırpır yaptım. Yanına bir tane daha yapıyorum aynı büyüklükte. İki tane pırpır yaptım. Şimdi buradan sonra yine kalan şu kısımdan bir, iki, üç, dört tane diğer taraftaki büyüklüklerde pırpır yapıyoruz. Şuradaki büyüklüklere aynı büyüklükte tekrar bir, Şimdi burada ipim hem azaldı hem de kat açılmaya başladı. Hem ipimi değiştireceğim. Hem de işlemim aynı olduğu için dört tane şuradaki kısımda olduğu gibi dört pırpır üzerinden yedi tane zürafa kalana kadar artırıp aynı şekilde modelimden oluşturacağım. Hazırlayıp geleceğim arkadaşlar. Şöyle motiflerimi hazırladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine güzel gösterişli, yazmamıza da uyumlu bir model oldu. Şöyle pırpır yapıyorum. Ortada bıraktığım pırpırların üzerine tekrar pırpır yapıyorum. Üçlü pırpır yapıyoruz. Orta büyüklüklerin biraz daha küçüğünden istediğiniz boyutlarda minik pırpırlar yaparak tamamlayacağım. Şu ortayı ben kesiyorum. İsterseniz sizler kesmeden birleşikte kullanabilirsiniz. Şöyle motifimiz. Gördüğünüz gibi güzel, gösterişli, şık bir model oldu. İnşallah sizlerin de beğendiği güzel bir model olmuştur. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorumlarda da düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Abone olmadan izliyorsanız da abone olursanız çok sevinirim. Eğer modelimi beğenip yapmak isterseniz sizlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.